Arkadaşlar altta da gördüğünüz gibi şu şekilde Archery King'i ikinci defa, ikinci defa oynuyorum arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Bunu neden oynuyorum derseniz, e, birinci çektiğimde bir yıl önce tamı tamına iki yüz görüntülenme almış, e, ve ben de bunu devamını çekeyim dedim. Belki like atarlar. E, like'ı geçmiş, beş altı like'ın üstünde olmuş. E, ikinci videoda da e, beş altı like'ın üstünde olursa çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar e, bir de bir uyarım var size, duyurum var. Artık videolar arkadaşlar e, on yedi otuzda yayınlanacak, yani beş buçukta, akşam beş buçukta yayınlanacak arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi şu şekilde, evet, şu şekilde e, veya buraya mı alayım? Şöyle, aynen şu şekilde alayım. Evet. Böyle iyi. Şimdi arkadaşlar e, hemen Guest Play diyoruz. Azıcık bekledikten sonra hemen girecek. Evet. Sildiğim için ve bir yıldır oynamadığım için tamı tamına yapamıyorum ama evet, şimdi tamam. Tamam, sağa doğru atacakmışız. Oo! Düşük attım arkadaşlar. Neyse, sorun değil. Şimdi ark, e, oyun amacı e, hedefi vurup, yani en üst seviye olan onuncu e, noktayı vurup birinci olmak arkadaşlar. E, kapışıyorsunuz başka kişilerle. on attık. Evet, şimdi öbür kişi de. Zaten bunu birinci defa çektiğimde tanıtmıştım oyunu. Yo anasını. <laughs> üç attı. Tam ortaya attım. Evet, tam ortaya attım.
Yine üç attı. Noob çıktı arkadaşlar. Evet, ikinci setteyiz. Gitgide uzaklaşıyor. Buradan da e, şöyle emojiler gönderebiliyorsunuz. Şu şekilde. Attım. Arkadaşlar full onu atıyorum. Şu şekilde şu emojilere gerek yok zaten. Evet, bu şekilde ayarladım. Nasıl atıyorsunuz bu kadar? <laughs> Bot bunlar zaten. İlk başta botlar geliyor, ondan sonra iyiler geliyor. Evet, bunu da ben kazandım zaten. Tamam, tebrik ederim diyor. Level atlamışım. Evet, yeniden oyna dedim. Oyun İngilizce ama galiba siz bunu Türkçe, Almanca, Amerikanca, İngi yani böyle Fransızca çevirebiliyorsunuz. Ben de İngilizce kalsın zaten biliyorum. Sen de diyor. Attım. Attım. Yakından ilk başta. Sıra sıra uzaklaşıyor. Attım. İşte bu. İki attı. Ben kazandım. İkinci setteyiz. Bakın biraz daha uzaklaştı. Hop. on. Son anda sıyırdım. Uzaklaştığı için e, küçücük ya orta. Yani orta küçücük olduğu için göremiyorsunuz. Hayır yani. Oku ortaya atacağım. Buralara nasıl denk getiriyorsun kardeşim? dokuz attım. dokuz attım. Atacağım mı abi bugün? Hı. on dokuz attım. Ben kazandım muhtemelen. Çünkü istese de beni geçemiyordu. Evet. on dokuza dört yenmişim. Birinci sette de ikinci sette de onu yenmişim. Sen kazandın diyor yine. Evet, ödülümü de aldım. Evet. Play again. Yeniden oynuyorum. V S atacağız. Yani savaşacağız. Sharon. Amerikalı.
Whee! Arkadaşlar bir dahaki atışımda kameraya bakarak atacağım. Atıyorum. Aa! Arada bir baktım. sekizdeydi okum. Biraz daha yukarıya alayım dedim. Şimdi hiç bakmayacağım. Bu ne be? Adam yenecek ya büyük bir ihtimal. Yok yok yenecek. on atma abi. sekiz falan atma da. Şu an ağzımı açtım. on atmalıyım. Atarım ya on. Attım. on attım. Ha. on geldi. Atma. Atma. Ok gidiyor burada. nine points. Adam yendi. Oy! <laughs> dokuza geldi zannettim. Gitgide uzaklaşıyorlar. Tam video içinde de izlersiniz. Sıra bende. on attım. dokuz nasıl attım be? Atma. Zaten istese de atamıyor artık. on bir atamayacağına göre. Ha. Yendim. on dokuz on yedi yendim. Ben kazandım. Oo, yeni ok açılmış. Ben eskiden bunları bilmiyordum mesela. Rastgele oynuyordum. Kaç liramız oldu? dört bin beş yüz lira yapmışız. İyi. Bu ne? Bunu alabiliyor muyum? Yok, ha, alamıyorum. Yok, ok istemiyorum. Bir dakika. Sal. Ee, işte bu varmış. Abo, bu çok güzelmiş ya. Bu fazla güzel değil de bu çok güzelmiş harbiden.
Oo, geleneksel yay galiba bu. Bu da harika ya. Bunlar efsane. Oha, çok güzel. Bu arada arkadaşlar siz alınmayın. Biraz daha e, bedava mıydı şu? Bir dakika. Yok. Bizde bu var. Klasik. Evet. Şimdi çıkalım. elli iki lira. elli üç, yetmiş. Yok. Evet, dört bin beş yüz liramız var. iki bin liraya bir girelim mi? Hadi bir girelim. Bir şey kaybetmeyiz. bin lira kaybederiz. bin liradan bir şey olmayacağına göre ben giriyorum zaten. Şöyle azıcık yukarıya. Şu şekilde. Evet. Evet. Oldu. Aa, sıra bende. Ama bakın tam ortaya aldım, sağa doğru atıyor. Bu öncekinde de olmuştu. Ne var burada? Eki yok ne? Boş ver, boş ver, boş ver. Sıra bana geçiyor. Ha. Tamam. Yanlara atıyorum ama onlar da sayılır yani. Evet. Ağlama. Ne attı? <laughs> Ağla. İkinci set. Uzaklaştı. Lan nasıl dokuz attım? Gördünüz mü? Uzaklaştı mı normalde o dairenin içine almanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Göstereceğim ben size. Bakın. Sarının sadece sarının içine almaya çalışın abi. Onu falan değil yani. Abi sekiz nasıl atabiliyorum? Oğlum çok zor. Çok zor. At abi. Tamam. Aldım. Evet, kazandım. iki bin liraya hak ettim abi. sekiz bin. Oo. Yok, ben buna girmeyeyim. O bunlar da varmış. beş bin lira verip on bin lira kazanıyorsun. Ha. Yok ya. Klasiğe girelim biz. beş yüz lira veriyorum. Gayet iyi. Rahat. Evet, bunu da yapalım. Videoyu bitirelim. Bayağı uzun oldu.
Aa, bu sefer sağdayım. Yani öbür şeylerde solda olmuştum. Ayıpsın ha. Bununla da atamayan zaten. Büyük bir ihtimal atacak yani.
Beyefendi. Hey.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Evet attı. dokuz. Beklemeden attım. Hadi. Dokunamıyorum. dokuz. on atarsam yendim. Evet devam ediyor. Devam ediyor. Hadi bit de videoyu kapatayım artık. Videoyu bitireyim artık ya. Yeter I Q. Abi nasıl dokuz atabiliyorum ya? Bak videoda bakarsınız arkadaşlar. Yalan falan yok şimdi. Tam o küçük dairenin içine getiriyorum bak. Tam şöyle. Küçük dairenin içine getiriyorum ama olmuyor. dokuz attım Allah'ım, sekiz olmasın ya. sekiz olmasın işte. Ben mi yendim? Tamam, ilk başta yirmi yirmi atmışız. Ondan sonra yine iki tur berabere. Son üçte yenmişim. Evet. bin lirayı aldık. Evet. Bir şey açıldı, görmedim ben. Bir şey açıldı. Çark mı çeviriyorum? Tamam. Çevir ve kazan. Günde bir kere oluyormuş. Tamam. iki bin lira kazandım ha. Aa bak bunlar açıldı. Bingo falan açıldı. Nasıl? Ha, bunlar da üç bin lira verip daha da seviyeli bir şekilde. Yani nasıl desem arkadaşlar, seviyeli yani. Bir tanesini çıkıyorsun, öbürküsü geliyor. Öbürküsünü çıkıyorsun, öbürküsü geliyor. Öbürküsünü öyle. Ee, şimdi şuradan çıkalım. Ee, bu kadar yani galiba. Ee, like diyor. Arkadaşlar bu sizin için. Alttaki like sizin için. Evet şimdi.